Bye.
Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar bir aradayız. Bugün pop it çikolata yapacağız.
Evet baba yakın yapacağız.
<laughs> Zaten bir şeyi <laughs> amacına uygun olarak kullanmasak olmazdı. Şimdi oradaki bonibonları ben size tarif edeyim. Siz de isterseniz bana yardım edin. Bu bonibonları açın.
Hadi bakayım.
Bunların içine yerleştirin tek tek.
Hadi yerleştirelim.
Hangisiyle yapıyoruz? Yeşille mi maviyle mi?
Mamiyle ben de. Bana bir tane ver. Ver. Ver.
Ben çikolatayı önceden erittim geldim. Benmari usulü sıcak suyla. İnşallah donmaz. Acele edin ama <laughs> birazcık.
Dur ben de yardım edeyim sana.
Ben hemen yardım
İçine at, içine. Onun içine atın. Daha kolay olur.
İşte ne diyor zaten ben mi?
Evet.
Ben de bir şey diyorum.
Papitin içine atın. Daha kolay olur öyle bence.
Su var içinde.
Bir şey olmaz. Yıkadım ben onu çünkü de ondan. Oo, rengarenk olacak.
Yarın yapıyoruz. Çok bir baba gidi yapıyoruz.
Evet, çok güzel bir pop it çikolata olacak.
Bir dakika. Bana bir tane ver. Şeker. Şeker.
Hadi doldur boşlukları. Babası sen de çikolataları dök oraya. Onu sen yap. Göktuğ yapamaz çünkü. Sıcak birazcık. Yanabilir. Üzerine sürüyorsun.
Şöyle bakalım. Hep bunu öyle yap.
Biraz çok alabilirsin istersen. Öyle zor oluyorsa.
Erimemiş ki bu ya.
Eridi de.
Baba bir numara yayayım.
Biraz geciktiğiniz için donmuş olabilir hafiften.
Bir numara yayayım. Bu bir numara yerleştir. İyi bir tane.
Yiyebilirsin annem.
Bunu ya ben koydum. <laughs> Mamiye gel. Benim babam.
Dur dur. Ben yapayım. Ama buradaki şeyler gitti. Baban bonibonları karıştırdı iyice. Dam, dam, dararanum. Onların içindekileri niye yeme daha? Buradan al.
Nerede?
Ay, dur. Bir dakika anneciğim. Biz hızımızı alamadık <laughs> arkadaşlar. Bir tane daha yapmaya karar verdik. Şimdi bir tane daha yapacağız.
Doğru yaptı anne.
Göktuğ. Göktuğ bir tane daha istedi.
Ben bir tane daha istiyorum ama.
Bakalım.
Arkadaşım dedi ki ben de bir tane daha istiyorum.
Rengarenk çikolatalar olacak.
Harika olacak bence. Enfes.
Bunu alayım ben bunu yiyeyim.
Yiyebilirsin tabii ki.
Ben bunu koyayım.
<laughs> Ağzında çikolata olmuş senin ya. Çok komiksin.
Bir koymamış. Ben onu yiyormuşum. Ağzıma gerekiyor bana birazcık.
Hemen bunu da yapalım. Anneciğim buraya oyuncağını neden koydun?
Nereye?
Bakın bakın. Bizim su aygırımız da çikolata yedi.
Ben de yapıyorum. Birazcık gidecek ayıbıyorum ama.
İşte bu kadar. Tamam da anneciğim onunla oynama. Batırma.
Nam nam nam.
Hemen bunu da buzluğa götürüyoruz. <laughs> Yavaş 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 annem ne yaptı? Biz bugün papi çikolata yapacaktık ama bizim oğlan birazcık aceleci davrandı. Çok heyecanlı Göktuğ şu an. Heh, yerleştir şimdi onları.
Bir şey mi döktün?
Tek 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 yerleştir içine.
Anne bir şey de getirmeyecektim.
Anneciğim bunların içine atar mısın? Buraya at. Ondan sonra kalanlarını koyarsın. Hadi. Hadi seni bekliyorum.
Bunu düşündüğü
Çabuk ol. Bunları böyle böyle yapacağız. Hadi bakalım.
Yine yapayım ben baba. Merhaba arkadaşlar.
Aferin.
Şimdi biz baba kekle yapacağız. Ne yapıyor şimdi? Bilmiyorum ama.
Şimdi erittiğimiz çikolataları bu şekilde
Böyle baba kekle yapıyoruz. Böyle
üstüne süreceğiz.
üstüne yüzeceğiz.
Bekle bir tane.
Ne?
Bekle anneciğim. Ben yapacağım şimdi. Az kaldı.
Oh, çok güzel bir baba kekle yapıyoruz.
Evet, çok güzel pop çikolata yapıyoruz. İçindekiler düşmez inşallah. Zaten bir şeyi de amacına uygun yapsak olmazdı değil mi?
Evet.
<laughs> İlla <laughs> papit çikolatayı da bu şekilde. Dur birazcık daha dökeyim istersen oraya da.
Ben öyle. Biraz.
Kenarlarına koy annem. Heh. Dur bir dakika. Dur bir dakika. Şunların üzerine değilsin. Tamam.
Bir dakika bak. Bir tane değil mi?
Yeter yeter. Tamam şimdi düzeltelim. Düzeltelim. Ben bunu derin dondurucuya koyacağım. Daha sonra derin dondurucudan çıkaracağız. Bakalım yapabilmiş miyiz? Akıma biz duyduk.
Ben de
<laughs> Biz katılmasak olmazdı zaten değil mi?
olur mu?
Yapıyor.
Evet. Böyle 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 böyle. Tamamdır. İşte oldu. Şimdi buzluğa gidiyoruz.
Ben bunları yemiyor mu?
Dur ben alayım istersen dur. Ellerin çikolata <laughs> oldu.
Doymuş şimdi.
Tekrar söyle bence.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Diyormuş ama. Birazcık ellerimiz bakıyor.
Çıkaracağız. Şimdi çıkaracağız.
Hadi kayalım ben de.
Biz bunu unuttuk çünkü. <laughs>
Öyle mavisini de kaymamış lazım. Ben onu mavisini de kayayım.
Tamam.
De.
Bakalım. Bakalım bakalım nasıl.
Nasıl olacak bakalım.
Şöyle yavaşça.
Hani bir uçtu.
Bir saniye. Tek elle de çok zor oluyor arkadaşlar. Wow.
Çok uçtu kaldı anne bayağı.
Anneciğim kırıldı. Niye böyle oldu? Tek elle çıkardığım için sanırım.
Ay.
Dur. Ay şunu şöyle yapsak.
İşte koyulmuş ben bunu.
Dur.
Bak burada nasıl benim onlar diyor. Nasıl benim onlar diyor. Nasıl?
Bunu tek elle çıkaramadım arkadaşlar.
Nasıl benim?
O yüzden kırıldı ama şöyle yaparsak. Bakın. Ay çok güzel görünüyor. <laughs> Harika olmuş.
<laughs> Harika. Onu bir bunu yiyelim.
Bunu da çıkaralım.
Yok yok onu bir onu yiyelim.
Tamam, bunu da çıkaralım da ondan sonra yiyelim. Bu kalmasın.
Yok yok yiyelim onu bir yiyelim.
Açalım bir nasıl olmuş, ben çok merak ettim ya. Bir bakalım.
İstersen ben de kayabilirim. Ben de kayayım mı?
Çıkarabilir misin? Dene bakalım.
Ben de kayabilirim.
Olamaz.
Olmaz. Kırmadan. Of. Ben de
Biraz zor çıkıyor. Ben deneyeyim istersen anneciğim.
düzgün olmamış ama. Ufmakmaya mı ben?
İşte böyle.
Anne ufmakmaya gideyim.
Çok güzel, rengarenk.
Ufmakmaya gidelim.
Biz çok beğendik arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Uçağı mi?